Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve gördüğünüz üzere bin iki yüz seksen yedi dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte bu bakiyeyle katlamayı, güzel item almayı deniyor olacağız. Sizler de benimle birlikte oynayıp katlamak isterseniz eğer promosyon kodu kısmına tıklayıp buraya NEKEC yazıp uygula derseniz yüzde on bonus ve yetmiş centlik bedava bakiye alırsınız. Yani aynı işlemi buraya da yapabilirsiniz. Yine uygula dediğiniz takdirde hocam beş dolar atıyorsan elli sent, on dolar atıyorsan bir dolar, yüz dolar atıyorsan on dolar, bin dolar atıyorsan yüz dolar gibi alt veya üst limit yok. Ne atıyorsan yüzde onlu ekstra bedavadan alıyorsun. Ayrıyetten bu sarı vartaklar var. Bunlarla da kasa açıp bakiyeni artırabiliyorsun. Ayrıyetten hocam yükleme yapsan da yapmasan da yine NEKEC kodunu size verdi. yetmiş centlik bedava bakiye oluyor, yaklaşık otuz lira. Gördüğünüz gibi ülkeni seçtikten sonra tüm ödeme yöntemleri var. Mesela ben Türkiye'deyim, Türkiye'yi seçtim. Kartına, kriptosuna, hediye kartına, skinle tüm ödeme yöntemleri var. Papara, Payfix'ine kadar. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz, ekstra bonus ve şansınızı arttırmak isterseniz NEKEC kodunu kullanarak ekstra şansınızı arttırabilirsiniz hocam. Ekstra bakiye alaraktan. Ayrıca hocam başlatmış olduğumuz bir çekilişimiz var bizim. Gördüğünüz gibi tam doksan dokuz tane katılımcımız olmuş. Tam dokuz günümüz var, tamam mı hocam? Tek yapmanız gereken videonun açıklamasındaki linkten gelip burada yazan kodla dört dolar veya üzerinde bir yükleme yaparsanız paranız yine size kalıyor. Siz katlıyorsunuz, çekiyorsunuz vesaire. Hem de yüzde on bonus alıyorsunuz. Hem de bu çekilişe katılmak için hak kazanıyorsunuz. Bize Twitter'da paylaş var. Buradan gir çık yapsanız da kabul ediyor. Gördüğünüz gibi bu bıçak bir de eldiven hediye ediyorum sizlere. Sizler de buradan gelip katılıp şansınızı deneyebilirsiniz hocam. doksan dokuz tane katılımcımız var hocam. Gördüğünüz gibi sizler de katılıp, yani şartlar basit. dört dolar yükleme yapacaksan bu kodla yükleme yap hocam. Buna katılmış ol. Hem de yüzde onda ekstra bakiye kazanırsın falan. Daha da dokuz günümüz var. Yani şansınızı denemek isterseniz link videonun açıklamasında mevcut hocam. Şimdi bugün ne yapalım? Bugün bir case battle oluşturalım. Kasa oluşturalım biz her zaman gibi. Bakalım şöyle neler var neler yok. Güzel bir şey yoksa biz kendimiz oluşturalım. Bir şey göremiyorum ben açıkçası. Prince yandı ya. Prince kasasından bir kaç tane? Şöyle altı tane gönderiyorum ya. Kullanıcılarla dedim. bir v bir dedim. Herkese açık dedim. Hatta bir v bir mi desek? üç v bir dedim hocam. Tamam, kullanıcılarla üç v bir. Herkese açık. Klasik modda dedim. Başlat dedim hocam. Bakalım gelen olunca ben devam ettireyim. Olmazsa botla başlatırım hemen. Gelen olmayınca Vladimir ve Fergus botlarıyla başlattım hocam. Bakalım şu an ortadaki arkadaş bıçak çekti. Önde başladı. Kapanabilecek bir fark. Key çok güzel hocam. Çok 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 güzel. Tam ikisi birden Case Hardened çekti. Biz herhalde yine bir şey çekemedik diyecektim ki tam. Biz Case Hardened karambit çektik. bin yüz elli altı dolar çok güzel oldu. Ondan sonrasında da en sağdaki arkadaş yine bir onitacı falan çekti. Gayet güzel oldu. Şu an yine hepimiz Asimov çektik. Gayet güzel oldu. Burası çok güzel ödedi hocam ya. Yani keşke sonrasında da yine çekselerdi de daha da güzel ödeseydi ama bin iki yüz altmış yedi dolarımız üç bin dört yüz altmış dört dolar oldu. Gayet güzel katladık hocam.
Karambiti çektik ve işi bitirdik direkt olarak. Çok da güzel oldu. Ben şu ikisine tam laf ediyordum. Case Hardened'ı görmedim. Karambiti gayet güzel öne geçtik. Onitacımız var bir tane. İki tane Case Hardened'ımız var. Bir tane Golden Coin'imiz var. Bir tane Case Hardened karambitimiz var. Gayet güzel. üç bin dört yüz altmış dört dolar oldu. Ben şimdi bunun bir kısmını satacağım. Sonra geleceğim hemen. Ne hocam, ben bir kısmını sattım. Geldim bin dolarını falan sattım. üç bin dört yüz dolarımız var. bin iki yüzle başladık. Yani bizim bu videoda iki buçuğa yakın, iki dört yüz dolara yakın bir karımız var. Burayı kaybetsek bile yine karda bitireceğiz. Ben daha da zorlamayacağım. Hani satmam diye itemlarımı da. Bu bakiyeyle katlamayı deneyelim bakalım. Şu on dokuzluk kasa varmış. Şöyle bayağı bıçak attığı falan olmuş. Bize dağıtar mı acaba? Şöyle bir beşli deneyelim. Headshot var bir tane. Bir tane şundan var. Bir Famas Commemoration var. elli beş sort verdi hocam. Bir üçlü yapıştırayım bakalım. Ah be, bıçak. İki tarafta da vardı. Gelir mi yoksa dedim. Bir ara hatırlatırım, bu önceki etkinlikteki, önceki eventte on dokuz dolarlık kasadan üç yüz elli dolarlık bayonet vurmuştuk. Ee, o yüzden vuramayız demiyorum. Burada biliriz. Burada çok güzel vermedi. Bu kasadan daha da zorlamayacağım ben. Başka ne kasaları var? Prince'den duruyor mu hala bilmiyorum. Aynen bak. Bir tane tekli açıp üç bin beş yüz dolarlık Prince vurmuştuk iki yüz dolarlık kasadan. Şurada ismimiz duruyor hala. Şu yeni kasalar gelmiş. Şunlara bakalım bir. Ne var? Rugby kasası varmış. üç tane yapıştırdık hocam. Haydi bakalım. Buradan güzel bir şey alır mıyız? Şu Deagle varsa bir tık pahalıdır. Diğerleri zor. Aynen yirmi sekiz. Buradan da bir şey alamadık. Deniyoruz. Başaracağız hocam. Şu noskop kasası neler veriyormuş. Bakalım şöyle bir yüz elli dolara açılıyor. Böyle şeyler attı. Olmuş falan. Bundan değil de Start Book'tan bir şöyle dört tane gönderesim geldi nedense birden. Belki güzel bir şey düşürürüz. Decimator var. Bir tane bundan var. Bir tane Emperor pahalı, Orion pahalı diye hatırlıyorum yine. Çok güzel. yüz kırk sekiz, yüz elli beş aldık. Ha şu şey bayonetten düşürmüştük işte geçen sefer kasadan. Başka ne açabiliriz hocam? Case Battle şeklinde açmak her zaman daha güzel oluyor ama biz en iyisi öyle açalım ya. Kaybedersek de kaybederiz hocam. Az kâr edeceğimize ya çok kâr ya batış şekli bana daha çok uyuyor. Buna savaş oluştur diyelim. Kasa ekle diyelim. Ben ne ekleyelim hocam? Bir tane premium atalım. Bir tane bundan atalım. Şu Indot Mobil'den atacağım. Thunder'dan atacağım bir tane. Bir tane şu eldivenlerden, bir tane Grandmaster'dan, bir tane Chamalong'dan, hatta yok bunun yanına bir tane de bundan atalım. on itajıyla kasayı kapatırız. yedi yüz on dolar bir ve bir herkes açık savaş oluştur dedim hocam. Bot da çağırdım, hiç beklemeyeceğim. Bakalım buradan alırsak güzel alacağımızı düşünüyorum. Yani kasaları tam bilmiyorum hepsini. Sadece gözüme güzel gözükenlerden birer tane ekledim. Güzel atarsa neden? Ee, ondan işte. Yani neden olmasın diyecektim. Herif çekti hayvan gibi A P'yi. Biz de baka kaldık böyle mal gibi. Hadi lan. Bilmediğimiz kasalardan koyduk. Bari sonu kötü olmasın. Kapanabilecek fark. Yani yüz dolar fark. Böyle kasalar için kapanabilecek bir fark.
Da herif de çekmese bir amına koyayım. Biz çekiyoruz, o çekiyor. Aradaki fark kapanmıyor. Al yine çekti mesela on yediye yirmi bir. Aynı çekersek kapanmaz hocam. O çekemeyecek, biz çekeceğiz, öyle kapanacak yani. Haydi güzel bir şey at be. Oğlum bir daha ben bilmediğim kasalardan açmayayım ya en iyisi. Bok gibi kasa açıyorum bilmediğim kasalardan açınca. Baksana aradaki fark iki yüz dolara çıktı. Buradan biz ne alırız? Aynen gitti yani. Bilmediğimiz kasalardan açtık salak salak. Gitti hocam boştan yere, tamam mı? Zaten çok da bir şey ödememiş. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz hocam? Bir tane geliyoruz buradan. Tamam mı? Premium kasasından mı? Aynen bu kasadan farmlayalım. Şöyle bundan yapıştırıyorum. Kaç tane? iki yüz elli dokuz üç ve bir herkes açık başlat dedim hocam. Botları da çağırdım. Gelen olursa olur. Kâr ederiz. Kazanırsak. Kazanamazsak da zaten şu anda iki bin beş yüz dolar gibi bir karla, yani iki bin beş yüz dolar değil iki bin dolarlık bir karla videoyu kapatırız. O da benim için çok da sıkıntı değil. Ben buradan yine güzel bir kar alacağımı ümit ediyorum ama haydi bakalım. En sağdaki lavuk çeksin çeksin babacım. Biz çekmeyelim ya, sıkıntı yok. Lan tam Neon Revelation çektik diyorum. Sağdaki Hyper Beast çekiyor. Ben ne anladım ki bu işten. Ortadaki de çekti. Oo. Adam yaklaştı üç yüze. Biz buradan daha da bir şey döndüremeyiz büyük ihtimalle hatrat falan düşmezse. Aynen. Sonuncu olarak burayı da bitiriyoruz sanırım. Oha lan, en sonunda herif iki yüz kırk elli dolarlık şeyi çekti de nasıl geçti? Güzel, yapacak bir şey yok hocam. Yani hep kar edeceğiz diye bir şey yok. Zannedeceğimiz karı da ettik videonun başında. bin iki yüz dolar falan bir karımız var. Yani şimdi envanteri gösterebilirim. Burada gördüğünüz gibi iki bin dolarlık falan itemimiz kaldı işte. iki bin dört yüz dolar, iki bin beş yüz dolarlık karımız vardı. Karı yedik. Yani iki bin dolarımız falan yine kaldı. Ben daha da zorlamak istemiyorum. Bu video böyle olsun hocam. Yani sizler de oynayıp katlamak isterseniz promosyon kodu kısmına nekecez blukla diyerek hem yüzde on ekstra bonus alıp hem de yetmiş centlik bedava bakiye alabilirsiniz. Tüm ödeme yöntemleri de burada mevcut. Üst veya alt limit de yok hocam zaten. Çekilişimize de katılmak isterseniz videonun açıklamasında linki mevcut. Videonun açıklamasında linki linkten gelip burada yazan kodla dört dolar veya üzerinde büyükleme yaparsanız hocam gayet güzel bir yüzde on ekstra bonus alırsınız. Yani kafanız temiz olur. Bu çekilişe de katılırsınız. Belki size bir eldiven, bıçak bir şey düşerse gayet güzel çekersiniz, satarsınız ya da oynarsınız. Şansınızı deneyebilirsiniz hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın. Bay bay hocam.